Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. iki bin on yedi yılında evlendiği İbrahim Çelikkol'dan iki bin yirmi ikide boşanan mimar Mihre Mutlu, gönlünü sosyetik isim Emre Erdoğan'a kaptırdı. Erdoğan, Hakan Şabancı'nın da çocukluk arkadaşı. Mihre Mutlu da Şabancı'nın da yeni sevgilisi Hande Erçel ile bu sayede yakın arkadaş olmuş. Bu haber Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Ben de sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Mihre Mutlu hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.